Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yanımda kardeşim var, Ramazan, Minecraft oynayacağız. Ama kardeşim şu anda şey yaptı. Biraz kasıyor oyunu. O yüzden başka tür oyunları silecek.
Bir
Onu bekliyoruz. Ramazan ses.
oyun bir
Arkadaşlar ben de balık tutuyorum. Kamerayı kapatacağım ya. Kamera sıkıntı yapıyor. Ama da yanıma gitme. Gelme.
Neden?
Abi yağmur. Bir dakika, bir uyuyabiliyor mu? Ya gece de olmamış ki. Bu arada arkadaşlar zırhıma bakmanızı istiyorum. Evet. Bu netherite.
Adı derdim bu hastanesinin yayında doğdum.
Bu oyunu sildin mi?
Hayır.
Sildin?
Sildim çoktan.
Hayır, şey oyunu diyorum lan. GTA 5 oyunu.
Evet sildim. Çok.
Tamam, geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar balığımızı tuttuk. Ben biraz bir şeyler avlayacağım karşıda da. Yavrum sen burada kal. Diğeri nerede lan?
Suda,
Otur yavrum.
<laughs> suda.
Hepinizi bir tane besleyeyim. Besle.
O da senin yayınına daydım.
Seni de besleyeyim. Tamam. Arkadaşlar daha çok Türk etim var. İsteyen var mı?
Da bunu doğdu. Daydım.
İsteyen yok.
Da. Ada.
Kanka şimdi benim şurada bir yerde kayığım var.
Ada. Ada. O da çukurun içinde beni bekle. Lütfen.
Ben karşıda da inek keseceğim.
Neden?
Oğlum azıcık et kasalım diyeceğim de zaten ayı gibi balığım var. Lak.
<laughs>
Lak. Tek attım, gördün mü? Lak.
Bebe.
Lak.
<laughs>
Yanilik.
O da bu da benim kafam.
O ne lan?
Da benim kafam arabası da diye. Da bu seni yedi o siyah siyah.
Yemiyor.
Dersek. O zaman deden adında kırmızı sayfa.
Hı. O ağzı.
O zaman benim ağzım derdi. Mukafta. Ve sen acıktın.
Evet, yedim yemeğini.
Ben daha yiyeyim. Daha mı kafamı cımız. Deri. Daha mı kafam dede açıldı diye.
Ben nereden bileyim? Çık git.
Aa, o zaman bekledim.
Arkadaşlar bir dakika. Bir işim var benim.
Da.
Evet arkadaşlar, gece olmuş, uyudum.
Yağmur yağıyor.
Kalktık. Ama şimdi benim amacım bu değil arkadaşlar. Bol bol balığım var. Artık tutmaya gerek yok.
Evet.
Benim amacım şimdi şey arkadaşlar. Şöyle gidip yeni olta yapacağım.
Bana da yap. O da. Hadi o zaman o da.
Bir de şey yapacağım arkadaşlar.
Hadi o zaman oradan benim olsun. Tamam.
Tamam. Şimdi kamışları aldım ya Ramazan.
Hı?
Kamışlardan ben şeker yapacağım.
Bana da ver şeker.
Şimdi benim kaç kamışım var arkadaşlar?
Çok olsun ya. Belki de üç, belki de iki.
İki tane kamışım varmış.
O zaman birinden bana yap.
İki tane şeker yapayım arkadaşlar.
Birisi benim olsun.
Evet, şimdi ben kek yapacağım.
Başlattım. Hadi derdim bir yastan.
Arkadaşlar pasta yapacağız.
Hatta ben cebin içinde doğdum böyle.
Arkadaşlar. Tamam, geliyorsun şu anda.
<laughs> Çok
Şimdi.
çok.
Arkadaşlar zaten bol yemeğim var. Balıklar yeter bana. Şimdi bunları buraya koyalım.
Hatta bence de evin içinde doğdum.
Şeker.
Evin içinde.
Bilmiyoruz. Bir tane mızrağım biri kalsın ya. Şu çürük etleri alayım kanka yanıma.
Hatta ben derdim de.
Benim şeylerim nerede?
O da.
Dur bir sus.
Ben derdim de sana senin göbeğini, senin göbeğini öldürdüm.
Niye?
Doğdu. Değil mi?
Hayır.
Neden? Söyle.
O köpekleri ne kadar zorla yetiştirdim ben.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, kek yaptım.
Ben evin içinde doğdum desek.
Oh.
<laughs> Ben de.
Merhaba. Ramazan kek yaptım, bak elimde kek var, bana bak.
Boş ver.
Şimdi bir dakika, ben sana eşyalarını yapacağım. Şu kılıcı al sen. Başka bir şey alma.
Evet o.
Ben sana eşyalarını yapacağım şuradan.
Adı seni öldürdü.
Vurma. Döverim.
<laughs>
Vurma. Hem de netherite kılıç 1,5 kat götürüyor. Lan vurma. Ramazan.
O da
Gördün mü? Anladın mı neden vurma dediğimi?
o da kızımı aldım diyor.
Doğ yeniden.
O benim kız.
Doğ yeniden.
Bek doğdum.
Anladın mı neden dediğimi?
O da kızımı aldım.
Anladın mı şimdi? Keskinlik 3 var bunda.
Senin benim
İki vuruşta ölürsün.
Adam kıyıcımı.
Şurada ben sana netherite eşyalarını hazırlayayım.
Tamam. Ben sana önce baktım. <laughs> Kapı kapat. <laughs>
Arkadaşlar ben Ramazan'ın eşyalarını hazırlayayım. Evet arkadaşlar, Ramazan netherite yapamadık. Ramazan'ın kıyması oldu. Oğlum neredesin? Hayır, arı kovanına falan gitme oğlum ya, aşağı gel ya.
Nasıl derdim?
Bir dakika.
Da orada uygulanı yok.
Var.
Nerede?
Oğlum dur.
Çabuk çabuk.
Allah Allah.
Ve.
Allah, yanlışlıkla vurdum.
Edersek.
Evet.
Ben burada kum kastım.
Kumu kazma, gel balık tutacağız. Bir dakika, ben balık yapacaktım bir de şey demin olta. Sen benim balık yerine git, hiçbir şey kazma. Kırma, elleme.
Tamam. Ben burada
Benim şimdi şey almam lazımdı.
ben bunları topladım.
Tamam sus. Şimdi
Ben burada kabak aldım, kabak. Oh.
şuraya git. Şurada ağ olması lazım.
Ben buradan.
Örümcek ağı.
Da ben buradayım. Burada kabak topladım.
Neyi topluyorsun?
Kabak. Üçüncü kabağım. Sonra bir yeni kabak kaldı. Da bayağı kabağım.
Tamamdır, ben kendime olta yaptım arkadaşlar.
Öbür kabak da büyüsün büyüsün.
Ramazan gel.
Derdim.
Sana olta vereceğim.
Derdim.
Bir dakika, benim bu oyun kastı.
Benim geç kastı değil.
Geliyorum senin yanına.
<laughs> Ben çoktan gittim.
Burayı ben yaptım Ramazan, biliyorsun değil mi?
Anam, nasıl suya düştüm.
Oğlum bir şey olmuyor suya düşünce.
Edersek.
Olmuyor bak, ben suya düştüm. Öldüm mü? Sadece nefesin bitince ölüyorsun.
<laughs>
Ha. Al.
Ve o da. Ve
Bekle.
nerede?
Al.
Bu ne?
Olta.
Orada da dedim. Bunu duyacağız. Çoktan.
Sence niye? Yenisini kendim kullanıyorum ben oğlum. Sen benim kadar Minecraft'ta gelişmişsin.
Pek yok.
Olta hareket ettiği an çekeceksin.
Hareket ediyor mu olta?
Hayır. Hayır, bayık yok.
Hayır. Lan!
Dedim.
Ne oluyor?
Aa, demek ya yapın. Yapın.
Hoş.
Lop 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 lop.
Şerefsiz.
Kaçtım kaç.
<laughs> Tamam tamam, gel gel kovalamıyor.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Tamam artık kovalamıyor. Vurdum ben ona.
Neyse.
Evet.
Yoksa öldü.
Ölmedi. Öldürtmem ben onu.
Neden? Benim canımı götürdü.
Ramazan.
Buna bir böyle bir şey oldu.
Köpük gel buraya.
Bam. Duyuyorsa onun içime dübük oldu. Dübükçüm. Dübük. Te. Ben gittim. Ben buradan böyle bayık tuttum. Ben bayık tuttum.
Çek.
Bayık. Boyun <laughs>
Balon balığı çıktı. Balon balığı yenilmiyor.
Ozan diye attım. Boyun bayım. Neredesin?
Bir dakika, ben Ramazan eve varıp geleceğim.
Da boyun bayımı attım.
Ben eve varıp geliyorum.
Tamam. Ben burada durdum bekledim.
Arkadaşlar o kadar iskele yaptık. Yüzerek gidiyoruz eve.
Benim de var.
Ramazan uyuyabilirsin artık. Uyu.
Derse.
Hı hı.
Ben boyun bayı aldım attım.
Uyuya bas. Yatağa bas.
Bye bye. Bye bye. Uyundu diye.
Yakınlarda canavar var.
Dersek. Hemen uyumak istedim. Hemen.
Eve gel.
Aa, burada uyumak istedim. Bakın ben bu yasını koyudum. Demek ki giderse öldü. Hayır, kum yok.
Bak ben ne yazdım.
<laughs>
Yataktan çık dedim.
Da yayıma day. Çabuk.
Tamam geliyorum, bekle. Oğlum senin elmas kılıcın var, elmas zırhın var. Dal canavara.
Yeter ya yok burada.
Bak. Boğuk zombi, onu öldürürüm ben. Bekle. Sen dalma ona.
Kaldım.
Hayır, senin netherite eşyan olması lazım.
Var kıç.
Senin kılıcın netherite. Aa doğru lan, netherite değil mi sen? Hayır, netherite kılıcını kullan. Siyah olan kılıcını.
Bu ya, burada değil. Bizi öldü.
Oy, tek attım.
Desek.
Evet. Dur lan, Nautilus kabuğunu alacağım. Uyu.
Desek.
Uyu.
Uyudum. Uyudum, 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 uyudum.
<laughs> Yatağını kırdım.
Doğdum. Hadi. Neredesin?
Al vurma.
Neden? Yadamını.
Tamam yeter.
Anam. Lop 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 lop. Hadi. Kim beni? Beklediniz kaç kaç kaç. <laughs>
Hoş hoş. Lan.
Ben yüz uydu. <laughs> Göbek gitti. Anam. Hadi ben kaçtım. Göbek'e çok da yamayız.
Kaç canın kaldı?
4. Çok fayet.
Bekle. Ya dur ama ben şimdi yemek veririm, onlar sakinleşir.
Ay.
Ramazan!
<laughs> Senin misin?
Ramazan! Sen beni vurdukça onlar sana vuruyor.
Desek.
Evet.
Yatağımı buraya koy. Da senin yatağın var burada.
Çekil bakayım bir.
<laughs> Neden?
Beni bir daha vurma bak, öldürürüm.
<laughs> Bye, ben uyudum.
Keskinlik güç var kılıcımda.
Bye. Çek.
Uyuyamazsın.
Uyudum çok.
Benim de uyumam lazım.
Çoktan ben uyudum. <laughs>
Oğlum sen uyudun ama benim de uyumam lazım onun için.
Ama uyuyorsam bak çoktan uyudum.
İlk bir köpeklerimi besleyeyim de.
<laughs> Oo, olsam sabah oldu. Ada sen hayata aldın.
Hadi uyudum ben de.
Bakar mısın? Daha kalktık. Ben yine kalktım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.